Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bu videodaki uygulamadan sonra kendimi iyi hissetmeye başladım. Umarım sizler de videonun sonunda iyi hissedersiniz. Bugünkü videomuzda çiçek derbisine değineceğiz. Çiçek derbisi birçok oyuncuyu resmen derbiden soğutuyor. Sevenleri var mıdır diye araştırma yapsak parmakla belki sayarız diyebileceğim kadar yerini almıştır. Görev gelmiyor mu? Gelmiyor. Geliyor da bizde olanlar gelmiyor. O kadar hazırlık yapıyorsun, bir de bakıyorsun sende olmayanı istiyor. Hele bir de istasyon görevi olarak herhangi bir binada şu kadar kişiye hizmet ver görevi geldi mi tamam, daha artık bunalım başlıyor. O da yetmezmiş gibi görevi siliyorsun, yarım saat bekliyorsun. Acaba benim hazırladıklarımdan görev gelecek mi diye. Böyle bir bunalımı hepimiz yaşıyoruz. Peki o halde bu bunalımdan sizi kurtaracak bilgi vereceğimi söylersem? Evet, bugünkü videomuzda bu konuya değineceğiz. Araştırmalarım sonucu bu kolaylığı buldum. Sadece derbiye odaklı oynayan arkadaşlar ve normal rutin de olsa derbiye girip bu derbiye denk gelen arkadaşlar her mahallenin derbi hakkında belli başlı kuralları vardır. Örnek verecek olursak belli kişiler görevleri takip ederek görev hazırlar, diğer derbi katılımcıları ise karışmazlar. Aksi durumda kimde ne olduğunu bilmeyenler bireysel davranarak görevi çöpe atmış olur. Sonra mahallede kaos başlar. Sen bu görevi niye sildin, bu görevi ben yapacaktım vesaire vesaire. Evet, hazırsanız buyurun uygulamaya geçelim.
Resimde gördüğünüz gibi sol üst köşeden başlayıp sağ alt köşeye doğru aralarında birer dakika olacak şekilde görevleri çöpe attım. Yarım saat sonra ilk açılacak olan süresi erken biten görev çiçekli görev geleceği için buna önceden bakıyorum. İlk silmiş olduğum sol üst köşedeki görev çiçekli görev gelecek. Bu katılımcıların yapabileceği bir görev değil ise bunu direkt çöpe atarsınız. yirmi dokuz dakika buradan bir karınız var. Yarım saat beklemeden ikinci görev bir dakika içerisinde gelir. O da mı çöp? Onu da sildin. Bir dakika sonra üçüncü görev gelir. O da mı çöp? Onu da sildin. Bir dakika sonra dördüncü görev de gelir. Bu şekilde on iki adet çiçekli görev kazanmış olursunuz. Diğer türlü aksi durumda sürekli yarım saat, yarım saat, yarım saat bekliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.